Plastik cerrahiye gelene kadar hastaların birçoğu bizim kendi getirdiğimiz hastalar da var aynı şekilde deprem bölgesinden. Yaraları daha çok kol ve bacaklara ilişkin yaralar. Gövdesinde de yaralanmaları olan hastalar var. Şu an hastane bünyesinde, şehir hastanelerinde yaklaşık 70 tane hastayı günlük debritman ve pansuman. Debritman dediğimiz ölü dokuları temizleme işlemini alıyoruz biz. Açık yaraları var bu hastaların. Onun dışında iskemi dediğimiz ölmüş dokuları var. Onları gövdeden uzaklaştırmak gerekiyor. Sonrasında tekrar bir dolaşım, tekrar oraya bir damar getirmek lazım. Tekrar sağlıklı bir doku getirmek lazım. Açıkçası birkaç çocuk şu an o aşamadalar. Onun dışında erişkinlerin buna en azından bir hafta daha yolu var. Sonrasında biz tamamen yeni dokuların, sağlıklı dokuların oraya getirilmesi için uğraşacağız. Ben ilk gün İl Sağlık Müdürlüğü vasıtasıyla gittim. 12. saatinde deprem bölgesindeydim. Hem Adıyaman hem Malatya'da konuşlandırılmış hastanede de çok hastanın fasyotomisini açtık. Fasyotomi dediğimiz dokuyu rahatlattık. Maalesef son 1-2 gün birkaç çocuğumuz da olmak üzere birçok erişkinin amputasyon işlemlerini yapmak zorunda kaldık. Hayati tehlikeleri olduğu için. Onların birçoğunu da zaten çevre illere, Ankara ve İstanbul'a naklettik hava ambulanslarıyla. Sadece bu değil, deprem bölgesinden getirilen hastalar için değil, burada kendi hastalarımızın da, yani günlük polikliniğimize başvuran, elektif ameliyatlarını planladığımız ya da kendi acilimize başvuran, deprem sonrası olmayan hastaların da tedavisi gerekiyor. Bu açıdan güçlü ekiplerin ve sürekli yüksek vardiyayla çalışması gerekiyor açıkçası. Normalde nöbet ertesi bile çıkaramadığım elemanım var şu anda doktorlarımdan ve sağlık personellerimden.
Şey vardır, onları hatırlıyor musunuz? Aklınızda kalan bir şey var mı?
Valla şu an servisime bile çıksanız bu toplumsal bir yaralanma sonuçta. Kucaklarında çocuklarının, eşlerinin fotoğrafıyla yatan bir sürü insan var artık hayatta olmayan. Enkazdan tek başına kurtulmuş. Doğal olarak düşündüğüm zaman gece yatarken kocaman bir ailen vardı ve sabah uyandın hiçbir şeyin yok. Bu kısmı acı.
Bitti. 2 tane bitti. Bir tane.
Serviste Çiğdem yok. Üst katta. Üst katta mı?
Yok, Çiğdemgiller buradaydı. Dün görüştük. 9 numara olabilir.
Şeyi
İyi
bir film olsun.
Tempo var burada, neler yapılıyor?
Şöyle söyleyebilirim. Öncelikle de gerek kliniğimiz gerekse hastane bu süreçte çok hızlı organize oldu. Bu bizim için hastaların da depremzede oldukları ve durumlarının da aciliyetleri ve ağırlıkları düşünüldüğünde en önemli konuyu oluşturmakta. Primer olarak bize gelen hastalar esasında ilk müdahaleleri dış merkezde, deprem afet bölgesinde ya da en yakın merkezlerde yapılan hastalardı. Bunların genel durumları stabilleştirildikten sonra bize yönlendirildiler ve bunların hastalarımızın büyük bir çoğunluğunda yoğun bakıma alındı. Yoğun bakımda tabii multidisipliner bir çalışma içine girildi. İşte ortopedi, plastik cerrahi, kalp damar cerrahisi, gerekse yoğun bakımın uzman ve hocaları, nefroloji keza dahiliyeyle bir ekip çalışması içerisine girildi. Yoğun bakımdaki hastalarımızın bir kısmı ameliyat oldu. Bir kısmı genel durumlarının ameliyata müsaade etmesini bekliyorlar. Bu hastalarımızın yoğun bakımda takip edilenlerin büyük çoğunlukları ezilme sendromuyla gelen hastalardı. Dolayısıyla bunlarda da metabolik bozukluklar ortaya çıkıyordu. Ve bu hastalarımız gene multidisipliner bir yaklaşımla gerek ortopedi, plastik cerrahi olarak fasiotomileri, bunların seri debritmanları ki bu debritmanlar sürecinde de hepsini biz ameliyathanede yaptık ki bu hastalarda en önemli sorun enfeksiyon. Hem travmalarından dolayı hem de genel durum bozukluklarından dolayı bunlara engellenmesi, önüne geçilmesi adına bütün bu süreci biz pansuman, debritman ve bakım işlemlerini, yara bakımlarını ameliyathanede anestezi altında yürüttük.
Ben yoğun bir tempo vardır.
Evet, çalışma şartlarımızı şöyle hemen adapte olundu.
Hani onunla ilgili.
Yani güzel organizasyondu. Sağ olsun anestezi ekibinin de destekleriyle. Ameliyathaneyi ortopedi vakaları adına 7/24 çalışma esasına çevirdik. Onun dışında cumartesi ve pazarları da yine aynı şekilde nöbet ekibimiz zaten var bizim burada. 6-7 tane asistanımız duruyor. Beraberinde 2 tane uzman ekibimiz, acil ve servis. Onun üzerine biz günün ihtiyacına göre 2 tane daha uzman arkadaşımızı ek olarak ameliyathaneye davet ettik ve bu şekilde de 7/24 esasıyla keza hem hafta içi hem hafta sonu aynı tempoda tempoyu mümkün olduğunca koruduk ve bu şekilde de devam ediyoruz.